Merhaba, benim Nilüfer'ime hoş geldiniz. Ben Yankı İçöz. Depremi konuşmaya, deprem sonrasını konuşmaya devam ediyoruz ve bugün özellikle Nilüfer'de olası bir afet durumu sonrasında neler yapmamız gerekiyor bunları konuşacağız. Konuğum Nilüfer Belediyesi Sivil Savunma Amiri ve aynı zamanda N A K Arama Kurtarma Yönetim Kurulu Başkanı Fatih Işık. Hoş geldin yayınımıza.
Merhaba, hoş bulduk.
Şimdi e, büyük deprem felaketi bize gerçekten e, bazı şeyleri hatırlattı, anımsamamıza sebep oldu. Şimdi e, birçok plan var aslında. Türkiye afet planı var ve e, olası bir e, deprem sonrasında Nilüfer'de durumun ne olacağını aslında hepimiz merak ediyoruz. Yani e, süreç nasıl ilerleyecek? Yani vatandaşlar ne yapmalı? Hemen bununla ilgili başlayalım seninle. Sonrasında benim de söyleyeceklerim var, senin de söyleyeceğin çok şey var aslında.
Evet. Evet. Şimdi şöyle, Nilüfer, e, Bursa'nın diğer ilçelerine nazaran oldukça şanslı bir ilçe. Çünkü genç bir ilçe. E, yapı stoğu açısından Nilüfer'in e, büyük bir avantajı var. doksan dokuz depreminden önce, yani iki bin yılından önce e, yapılan yapıların sayısı oldukça az. E, tabii e, teknik arkadaşların değerlendirmesinde şöyle bir şey de var. Yani o iki bin yılından önce yapılan yapılar güvensiz diye bir şey de oluşmasın olgu. E, onlar arasında da o dönemin e, yönetmeliğine uygun, yani deprem yönetmeliğine uygun yapılar oldukça sağlam. E, dolayısıyla hani diğer Bursa'nın diğer ilçeleriyle mukayese edildiğinde Nilüfer şanslı bir ilçe. Çünkü yapı stoğu e, iyi durumda.
Şimdi burada ben araya gireyim şundan dolayı. Şimdi biz bu programda değerli izleyenler sadece olası bir afet durumu sonrasını konuşuyoruz. Öncesiyle ilgili çalışmalar yok mu? Elbette var. Bunları zaten önceki yayınlarda da sizlerle paylaşmıştık. Şimdi bir de şöyle bir e, durum var. Mahallelerimizde depremi konuşuyoruz. E, etkinliğimiz var. Geçtiğimiz Perşembe günü ilki Karaman, Esentepe ve İhsaniye mahallelerinden oluşan Nilüfer Nikah Evi'nde bir toplantı gerçekleşti ve burada aslında e, depremi konuştular e, mahalle sakinleri ve belediye yetkililerimiz. Burada hem afet öncesi hem de afet sonrasında yapmamız gerekenler konuşuldu. Şimdi bir bilgi daha vermek istiyorum sizlere. Bu akşam Nazım Hikmet Kültür Evi'nde saat on dokuzda Ertuğrul, yirmi dokuz Ekim, yüzüncü Yıl, Altınşehir ve on dokuz Mayıs mahallelerimizin e, buluşması var. Yarın saat on dokuzda Uğur Mumcu sahnesinde Barış, Cumhuriyet, Ataevler, Fethiye ve yirmi üç Nisan mahallelerimizin buluşmaları var. Biz bugün e, örnek olsun diye birkaç tane sizlerle birazdan e, ekranımızda paylaşacağız. İlk yapılan toplantının, yani Karaman, Esentepe ve İhsaniye mahallelerinin biraz acil durum toplanma alanlarından, mahalle afet istasyonlarından bahsedeceğim. Bu örnek, ama bu plan Nilüfer'in tüm mahalleleri için var.
Ve önümüzdeki günlerde, bugün, yarın ve önümüzdeki günlerde tüm mahallelerimizde peyderpey yapılan buluşmalarda sizlerle birlikte paylaşılmaya devam edecek. Bizler de sizlere bunları sosyal medya hesaplarımızdan duyurmaya devam edeceğiz dedikten sonra e, Nilüfer'in biraz yapı stoğundan sen bahsettin. Evet. E, diyelim ki bir afet oldu. Büyük e, Güneydoğu bölgemizde yaşanan işte e, büyük felaket gibi olmasını elbette istemiyoruz.
İstemiyorum.
Ama böyle bir şey başımıza geldiğinde e, senaryo nedir?
Yani şöyle, öngörüler aslında bizim bölgemiz için o kadar büyük bir depremin olma yönünde değil. E, o kadar büyük, bu belki beş yüz yılda bir karşılaşılabilecek büyüklükte bir afetti e, Güneydoğu'yu etkileyen. E, ama tabii Bursa tarihsel açıdan bakıldığında e, bin sekiz yüz elli beşte iki kez üst üste deprem yaşamış bir kent, e, yedi nokta iki büyüklüğünde olduğu tahmin ediliyor e, yapılan hesaplamalarda. E, totalde de yani işte çok daha geçmiş tarihlerden itibaren Bursa'yı etkilemiş kayıt altına alınan toplam dokuz tane deprem var. Ama bunların hiçbiri Bursa merkezli değil. Merkez üssü Bursa olan e, sadece bin sekiz yüz elli beş depremleri. E, ya Bursa'da bu, bu denli büyük bir depremin olacağını düş, düşünmüyoruz. Öngörülmüyor. E, jeofizikçiler tarafından da öngörülmüyor. Ama velev ki bir deprem oldu ve ardından bir takım yapmamız gereken şeyler var. Bu süreç şöyle işleyecek. E, tabii çok büyük bir etki. Önce psikolojimizi böyle bu tarz bir olaya hazırlamamız gerekiyor. Ee, dışarı çıktığımızda e, ne, bütün mahallelerimizde toplam Nilüfer'de doksan yedi tane olan toplanma alanları var. Bunu depremden önce çok fazla vatandaşlarımız dikkat etmiyordu ama şimdi depremle birlikte bu konuda biraz daha hassaslar.
Bu, bu arada şurada devreye giriyorum tekrar. Aslında bu planlar, bu toplanma alanları, mahalle afet istasyonları bu depremden sonra oluşmuş e, oluşumlar değil. Çok çok öncesinden, belki yirmi sene öncesinden oluşan e, projeler.
Değil. Ya yirmi sene değil ama evet uzun yıllardır sürdürdüğümüz. Zaten şöyle, biz hani deprem olsun da deprem olduktan sonra bir takım şeyler yapalım gibi bir sürecimiz yoktu Nilüfer Belediyesi olarak. Ben on sekizinci yılımdayım biliyorsun kurumda ve aynı görevdeyim. Biz zaten afet yönetimiyle ilgili süreçte yetkimiz dahilinde öncesinde de birçok şey yapıyorduk. Her yıl beş bin kişiye eğitim veriyorduk. Ee, eğitimin dışında yedi yirmi dört aktif bir ilçe afet yönetim merkezimiz var. Ee, artı e, ilçe afet yönetim merkezimizde Türkiye'de çok nadir eğitim simülatörleri yaptırdık. E, işte mahalle afet istasyonları, artık istasyon diyoruz çünkü tek tip taksi duraklarında bir oda ayırıyoruz buna. Konteynerden biraz sıyırmaya başladığımız için durumu e, o yüzden istasyon olarak adlandırıyoruz. Her mahallemizde mahalle afet istasyonu, nüfusu yoğun olan her mahallemizde mahalle afet istasyonlarımız var.
Evet, bu görüntülere de girelim değerli e, yönetmen arkadaşım. Mahalle afet istasyonları şu an e, İlk örneğimiz e, Esentepe, Karaman ve İhsaniye Mahallesi'nden geliyor.
yirmi sekiz. Evet, yirmi sekiz mahallemizde var toplamda. Ee, biz bunu iki bin altı yılından beri, iki bin yedi yılından beri sürdürdüğümüz bir proje. E, dolayısıyla biz hani deprem oldu ve ondan sonra bir takım hazırlıklar yapmıyoruz. Zaten bunlar yıllardır bizim belediye olarak yaptığımız bir takım hazırlıklar. Sadece bu büyük depremle şunu o, yapalım istedik biz kurum olarak. E, zaten belli bir seviyeye getirdiğimiz bir hazırlığımız vardı. Bu hazırlığımızı biraz daha ileriye taşıyalım istedik ve dolayısıyla böyle bir sürece dönüştürdük. E, mahalle afet istasyonlarından bahsettik. Bunlar içinde yirmi altı kalem malzeme var. O hani
Şöyle gidelim mi? Şöyle gidelim. En iyisi şöyle gidelim programa. Ee, bir afet durumu oluştu.
oluştu, evet.
Sonrasında akabinde sıra sıra gidelim şimdi.
Akabinde
Ne yapacağız?
tabii bu, bu kısmını söylemek aslında doğru mudur bilmiyorum ama hayatta kalan, e, sevdikleriyle birlikte iyi durumda olanlar için yapılması gereken tek bir şey var. E, mahallemizde bulunan toplanma alanına gitmek. Toplanma alanlarının e, birçoğu işte park alanları, e, bazıları okul bahçesi içerisinde ama çok hani e, okul binasından uzakta olan noktalarda okul bahçelerini değerlendirdik. Orada da şu baz alınıyor, onu söylemekte fayda var. Binanın mevcut kat yüksekliğine bakılıyor. E, bir buçuk kat, yani bir buçuk bina uzaklığında alan tespit ediliyor. Yani okul bahçesi diye biz herhangi bir yere tabela konduysa bile o okulun binasının dibinde değil de okulun uç noktasında, bahçenin uç noktasındaki alandan bahsediyoruz ve tabelalarımızı oraya koyuyoruz. Onunla ilgili de şunu belirtmekte fayda var. Toplanma alanları, çadır kent alanları, konteyner alanları, bunlar Türkiye Afet Müdahale Planı adını verdiğimiz bir plan var. Yaklaşık dört beş yıldır bu plan hazırlandı ve uygulamaya kondu. Son iki yıldır aktif şekilde uygulanmaya çalışılıyor bu plan.
AFAD mı hazırladı bunu?
Evet, yani bu İçişleri Bakanlığı bünyesinde AFAD tarafından Ankara merkezli olarak hazırlanan, e, AFAD'ın illerdeki müdürlükleri tarafından planlanan ve paydaş olarak da belediyeler burada paydaş olarak görülen kurumlar. Dolayısıyla hani bu çadır kent alanları, konteyner kent alanları, geçici barınma alanları diye adlandırıyoruz biz bunları. Bunlar belirlenirken biz belediye olarak gidip buraları yapalım diye yetkimiz olmadığı için biz belirlemedik bu alanları. E, sadece son dönemde toplanma alanlarını siz belirleyebilirsiniz diye bize bir e, bildirim yapıldı. E, biz de o noktadan sonra tekrar toplanma alanlarını revize etmeye başladık aslında belediye olarak, ama şu an hali hazırda tabela konmuş olan toplanma alanlarının tümü geçmişte AFAD'la birlikte belirlenmiş yerler. Önce bir grup belirledik. AFAD sonra dedi ki bunları revize edelim bir kısmını. E, AFAD'da istişare yaptık. Bir kısmı revize edildi. Şu an doksan yedi tane var. E, Dolayısıyla mevcut doksan yediyi geçmişte AFAD'la birlikte belirlediğimiz yerler. Ama biz şu anda belediye olarak bunların tümünü gözden geçiriyoruz. E, plan Zaten sayısını arttırdık, tabela koymadık.
Artacak mı sayıları?
Aslında yüz on dört noktaya çıkarttık sayı olarak.
yüz on dört toplanma alanı var.
Evet ama e, hepsinde tabela olmadığı için duyurmuyoruz. Yani yine yüz on dört olarak değil doksan yedi olarak değerlendirsin bizi izleyen Nilüferliler. Çünkü doksan yedi tanesinde tabelamız var şu anda. Bu mevcut tabela olan doksan yediyi de şu an Plan Proje Müdürlüğü'ndeki arkadaşlarımızla yeniden gözden geçiriyoruz. Ee, çok da uygun olamayacağını düşündüğümüz yerlerde bir iki tanesinde, diğerleri uygun. Belki bir değişiklik de yapabiliriz. Sayı olarak da ilerleyen günlerde bu yüz on dördünün eksik olan kısmına da tabela koyacağız.
Şimdi değerli izleyenler, bu toplanma alanlarına Nilüfer Belediyesi'nin internet sitesinden ulaşabilirsiniz. O internet sitemizde toplanma alanlarının hepsinin yeri mevcut. Ee, şimdi bir taraftan ekrana görseller de geliyor e, toplanma alanlarına.
Evet.
Mesela İhsaniye'de, yani örneğin şu üç mahallemiz üzerinden veriyorum çünkü bunun toplantısı gerçekleşti.
Evet.
Diğerlerinin toplantısı bugün, yarın ve ilerleyen günlerde e, sizlerle paylaşılacak, toplantılar gerçekleştirilecek ve bu planlar orada da açıklanacak aslında. E, İhsaniye'de Barış Parkı, Ihlamur Çocuk Parkı, yine e, Ortanca Parkı, Üç Fidan birçok alanda var aslında, görüyor izleyenlerimiz.
Mamur, aynen. Evet. Evet var. Doğru.
Şimdi Esentepe'ye baktığımızda e, mahalle nüfusu on üç bin üç yüz dokuz kişi. Yani nüfus nüfus mu tek tek mahallelerde bunlar belirleniyor?
Evet. Şöyle, şöyle yapılmış bir şey var. Yani şimdi e, AFAD e, bir bu toplanma alanının görevi şu. Onu netleştirelim. Herkes bunu bilsin. Büyük bir deprem oldu. Binamızı tahliye ettik ve dışarı çıktık. Toplanma alanı geçici süreyle bulunacağımız alan. Yani orada çadır kurmayacağız. Orası bir konteyner kente dönüştürülmeyecek. Çadır kente dönüştürülmeyecek. Belli bir süreyle orada bulunacağız. Toplanma amacının amacı, e, alanının amacı o bölgede yaşayan insanları toplu olarak bir yerde bulundurmak. Sonrasında onları oradan alıp geçici barınma bölgelerine sevk etmek.
Yani toplanma alanları çadır kuracağımız yer değil.
Geçici kullanılacağız. Değil, değil, doğru. Yani geçici süreyle yirmi dört saat belki. Belki maksimum yirmi sekiz saat. Bu kadar da olmayacak belki. Ama toplanma alanına gidildiğinde orada Nilüferlileri, o civarda yaşayan Nilüferlileri bir arada istiyoruz. Bunun sebebi şu, işte küçük parklar var sokak aralarında. O gibi ya da arsalar var. O gibi noktalarda insanlar ayrı ayrı dağınık kalmasın, bir araya gelsinler, bir araya gelebilecekleri yerler toplanma alanları, sonrasında geçici barınma alanlarına bu noktalardan toplu olarak sevk edilsinler. Toplanma alanının amacı bu.
Hı hı.
Ha şöyle bir şey var Nilüfer'de, muhtelif toplanma alanlarımız aynı zamanda acil çadır kent alanı olarak e, konumlandırdığımız yerler. Bir kısmında toplanan insanlar kalacak. Ayrıca bir yere sevk edilmeyecek ama büyük bölümünden o görev de jandarmanın görevi, jandarmaya verilmişti. Sevkle ilgili kısma onlar bakacaklar. Ee, bir büyük bölümünden de sevk edilecek insanlar. Ee, az önce söylediğim gibi geçici barınma alanlarına sevkleri sağlanacak. Yani toplanma alanları kısa sürelerle bulunulacak noktalar olarak değerlendirsinler. Bazen işte şey algısı oluşuyor. Burası çok küçük, işte çadır kent Çünkü vatandaş konuya tam hakim olmadığı için çadır kent alanıymış gibi değerlendiriyor. Burası çok küçük bir park, nasıl olacak falan, toplanma alanı tabelası konmuş diye eleştiride ve serzenişte bulunuyor haklı olarak. Ama orası aslında vazifesi çadır kent alanı değil. Dediğim gibi oraya gelecekler. Oradan da geçici barınma alanlarına sevk edilecekler. Dolayısıyla bir arada bulunmaları gereken yer toplanma alanları.
Şimdi evet, e, bir taraftan toplanma alanlarını şu an e, senden dinledik ama bir taraftan da e, hemen şeye geçelim istiyorum. Bu e, mahalle afet istasyonlarına geçelim istiyorum.
Evet.
Çünkü ikisi aslında biraz e, bağlantılı bir süreç.
Aynen.
Yani ilk yirmi dört saatten bahsettik toplanma alanında ve e, kurtarma ekiplerinin de bölgeye ulaşması için bir süre geçmesi gerekiyor.
Evet, doğru.
Ama bu süre içerisinde de yine e, mahalle afet istasyonlarımızın önemli bir görevi var. Bunu dinleyelim.
Aynen. O şu işte hani bu videolarda e, sıklıkla gördüler son yaklaşık işte elli gündür, kırk beş gündür herkes gördü bunu. E, ilk birkaç saatte kurtarmaların büyük bölümü profesyonel ekipler gelmeden o bölgede yaşayan insanlar tarafından yapılıyor. Mahalle sakini diyelim. E, dolayısıyla bunun için biz e, yine işte iki bin yedi yılının başında başladığımız bir projemiz vardı. Mahalle Afet Konteyneri diye adlandırmıştık o zaman ama sonradan Mahalle Afet İstasyonu'na çevirdik. E, nüfusunun yoğun olduğunu istatistiki olarak bildiğimiz tüm mahallelerimize e, birer tane istasyon koyduk. Bu istasyon tabii şu değil, yani istasyonun içinde o mahallede yaşayan yirmi dokuz bin kişi ise hepsine yetecek kapasitede bir takım malzemeler yok. Ama e, bir sıfırdan büyüktür diyoruz her zaman. O bölgede yaşayan insanların e, elle ya da enkazdan buldukları parçalarla birbirine müdahale etmesindense kazma ve kürekle müdahale etmelerini sağlayabilmek için e, bu istasyonların içine bir takım malzemeler koyduk. Öncelikli ihtiyaç duyulabilecek malzemeler üstünde çok düşündük. E, bunca yıldır edindiğimiz tecrübelerden e, ve bu malzemeleri koyduk. Neler var? İşte kazma var, kürek var, ilk yardım çantası var içinde.
Jeneratör var, ışıldak var, yani birçok şey var.
Jeneratör var, yangın söndürme tüpü var.
Hı hı.
Hani olabilir, küçük yangınlar çıkabilir, bunlara müdahale edilsin diye. E, tulum koyduk. Mesela iş tulumu. Bunu koyma sebebimiz şu. E, doksan dokuz yılında da bu son depremde de insanlar yataklarında yakalandı. Üzerine bir şey alma fırsatı olmadan binasını terk eden ve ardından binası yıkılan insanlar oldu. İşçi tulumu koyduk. Kıyafete ihtiyacı olan olursa ilk etapta giysin tulumu. Çünkü herkese olur tulum. Dolayısıyla işçi tulumu koyduk. Ee, aydınlatma setimiz var içinde, o jeneratörün çalıştırabileceği gibi. Biraz daha eli teknik malzeme kullanmaya yatkın kişiler için elektrikli kırıcımız var. Ee, gibi bir takım e, ihtiyaç duyulan yirmi altı kalemden oluşan malzemelerimiz var bu, bu istasyonlarda.
Hı hı. E, bu istasyonların kapısı kilitli.
Kilitli.
E, anahtarları da Afet Yönetim Merkezi'nde.
Evet.
Ama böyle bir durumda da
Kapı kırılabilir. Yani Enkaz altından insan çıkarıyorlar. O kapı e, kolaylıkla kırılabilir böyle bir durumda. Neden anahtarı İlçe Afet Yönetim Merkezi'nde duruyor? Onu da bir açıklığa kavuşturalım. Geçmişte biz bunu e, taksi durakları ve muhtarlıklara bırakıyorduk. Fakat orada hani kontrolümüz dışında açıldı, içinden malzemeler kullanıldı, bazılarında malzeme e, sonra geri yerine konmadı. Öyle olunca biz de bu malzemeler alınsın, kullansın isten, istemiyoruz. Başkanımız da öyle uygun görmüyor. E, çünkü bunların bir görevi var ve o güne hazır vaziyette beklemeliler bu malzemeler. Aylık periyodik bakım da yapıyoruz biz bunlara, konteynerlere. Öyle olunca da yedi yirmi dört açık olan ve aşağı yukarı dokuz buçuk büyüklüğünde bir depremde ayakta kalabilecek olan binamıza aldık anahtarları. Şimdi şöyle bir düşüncemiz var. E, kare kod uygulaması yapacağız. E, bunların üzerine kare kodla e, harita açabilecek gibi bir uygulama yapmayı düşünüyoruz. Aynı zamanda Bilgi İşlem Müdürlüğümüzde şunu da konuştuk. Uzaktan bir sistemle müdahale edildiğinde ya da sistemin elektriği kesildiğinde otomatik olarak hepsinin kapısını açabilecek gibi durumu algılayıp da elektronik bir müdahale de eklemeyi planlıyoruz. Önümüzdeki günlerde belki böyle bir çalışmamız da olabilir ama hiçbirine ihtiyaç yok. Az evvel senin de söylediğin gibi böyle büyük bir afette zaten biz bu malzemeler kullanılsın diye mahallelere koyduk. Kapıları kırılıp içindeki malzemeler alınıp kullanılabilir böyle bir durumda.
Evet. Şimdi değerli izleyenler, biz bunları konuşuyoruz ama bunlar sadece bir senaryo bizim konuştuklarımız olmasını elbette e, hiç kimse istemiyor.
Tabii.
Biz de istemiyoruz. Yani e, bu programa biraz daha bu açıdan bakmak gerekiyor diye düşünüyorum. Yani senaryoyu konuşuyoruz biz. Olacak e, diye konuşmuyoruz. Bunu bir ayrımını yapalım.
Evet. Varsayım, doğru.
Evet, varsayım üzerinden konuşuyoruz. Yani e, böyle bir durum olursa hazırlanalım diye konuşuyoruz. Şimdi bir taraftan e, başka Nilüfer'de neler yapılması gerektiğini e, konuşalım. Çadır, yani mesela ilk yirmi dört saat içerisinde toplanma alanına gelindi.
Hı hı.
E, işte afet istasyonlarından e, kurtarma çalışmaları için malzemeler tedarik edildi ve başlandı. Sonra kurtarma ekipleri geldi, işte yetkililer geldi.
Evet.
Sonraki süreç.
Sonraki süreç şu. E, bölgeden tahliye edebildiğimiz grubu geçici barınma alanlarına tahliye edeceğiz. Türkiye Afet Müdahale Planı bu şekilde işliyor. Geçici barınma alandan kastımız iki tip çadır kent alanımız var. Biri acil çadır kent alanları, hızlıca çadır kurulup geçici olarak kullanılacak onlarda. Diğeri de daha kapsamlı, e, ufak ufak mahalleler gibi oluşacak olan çadır kent alanları ve konteyner kent alanları. E, bu noktalara e, insanlar aktarılacak sonrasında. Bir yandan da tabii ki daha teknik kurtarma operasyonları devam edecek. E, süreç bu şekilde işleyecek.
Evet, e, Nilüfer'in bir avantajı da değerli izleyenler şu ki Nilüfer'in yüzde yetmişi e, kırsal alandan, ormanlık alanlardan oluşuyor. Yani e, alan oldukça var bu e, durum için, boş alanımız. Şimdi bir taraftan da aklımda tabii şu soru var. E, Son deprem, bize, yani daha doğrusu doksan dokuz depremi bize e, şunu gösterdi, kurtarma ekibi sayısını.
Evet.
doksan dokuz depreminden sonra kurtarma ekipleri sayısında bir ivme kazanıldı. Birçok gönüllü ekip oluştu.
Evet.
Nilüfer Arama Kurtarma, N A K Arama Kurtarma da bunlardan bir tanesi.
Evet.
Şimdi bu deprem de bize bunu gösterdi ve yine bir kurtarma ekibi sayısında bir artış olur mu? Yani e, ne olur bundan sonraki süreçte ne bekliyorsun?
Yani gözlemli...
Ya e, gönül ister ki önceye hazırlanalım ve hazırlık çalışmaları da aslında birçok belediye tarafından başlatıldı.
Evet.
E, ama kurtarma çalışmalarının da ne kadar önemli olduğunu gördük. Ne diyeceksin bu konuda?
Yani aslında şöyle, afet bütünleşik modelle yönetilir. Ee, öncesinde yapı stoğu ona göre yapılır, zemin etütleri ona göre yapılır. Dolayısıyla sonrasında da can kaybının çok olmaması umulur ve ona göre müdahale edilir. Ama biz biraz daha müdahale etmeyi seven bir toplumuz, toplum yapımız bu. Şimdi tabii birçok, çok sen daha iyi biliyorsun, çok uzun yıllardır bu işin içindeyim. Gönüllü kısmı da var ve profesyonel hayatım da öyle. Ee, şimdi son günlerde birçok yerden telefon alıyoruz, işte ziyaret ediliyoruz. Ee, ekip kurmaya çalışıyorlar. Birçok yerel yönetimler, belediyeler, e, işte büyük kurumsal işletmeler hepsi arama kurtarma ekibi kurmayla ilgili hazırlıklarını başlattı. Tabii önümüzdeki günlerde arama kurtarma ekiplerinin niteliği, sayısı değişecek. Ama tabii nitelik önemli burada. Artık AFAD bir uygulama yapıyor. Son e, bir yıl, iki yıldır uyguladıkları bir sistem var. Akredite ediyor ekipleri. E, bu ekipler kurulduktan sonra da akredite olmak zorundalar. Yani çünkü arama kurtarmada bir standartizasyon uygulanıyor artık ve o, o standartizasyonu yakalaması lazım ekiplerinde. Ama önümüzdeki günlerde sayı olarak ekiplerin daha da artacağına eminiz. Çünkü ben en azından birçok telefon alıyorum, birçok bilgi soruyorlar bu konuyla ilgili. Ekiplerin çoğaldığını net şekilde gözlemleyebiliyorum.
Evet, burada belki şu da e, önemli. E, ilk heves mi diyeyim sana? Böyle bir şey oluyor. İnsanlar karar veriyor böyle bir şeyi ama yürütmesi de bunun oldukça önemli.
Zor. Evet.
Zor ve meşakkatli bir süreç.
Evet.
Çünkü bir kurtarma ekibi, biliyorsun ben de eski üyelerindenim e, N A K'ın.
Evet.
E, kurtarma ekiplerinin sürdürülebilmesi için bir disiplin gerekiyor. Yani diğer derneklere benzemiyor kurtarma dernekleri ya da kurtarma ekipleri.
Tabii. Evet.
Bir e, maddi güce gereksinim var.
İhtiyaç var.
Çünkü e, cihazlar, işte araç gereçler oldukça pahalı. Yani sürdürebilmek çok önemli.
Evet.
E, bunun da sürdürülmesi gerçekten istediğimiz bir şey.
Evet, aynen öyle. Şöyle, şimdi şöyle, yani insan gerçekten bu işe bir emek harcanıyor ve insan kaynağı oluşturuluyor. E, o, o her bir oraya gelen her bir gönüllü çok değerli. Çünkü onlara yıllarca eğitim veriliyor kalanlar için ve onlar bir noktadan sonra aslında gönüllü olmalarına rağmen neredeyse profesyonel bir arama kurtarmacı oluyorlar. O yüzden sürdürülebilirlik bu konuda çok önemli. Biz N A K'ın bünyesinde hep şöyle söylüyoruz.
Halen başkanı benim N A K'ın. E, gelen üyelere diyoruz ki burası gönüllü bir dernek, evet, ama Arama Kurtarma Derneği olduğu için bu çatı altına geldiğiniz andan itibaren gönlünüze göre hareket edemezsiniz. Çünkü insanların içinden kaçtığı olaylara gönüllü olarak gidiyor ve hayat kurtarıyoruz. Bu durum çok önemli. O yüzden söylediğin çok ince bir çizgi. E, elbette ki buraya gönüllü olmak isteyebilirler. Biz Maraş'tan döndük, ilk toplantımıza dört yüz elli kişi katıldı.
İkinci toplantıya.
Bir sonraki hafta yaptığımız toplantıya iki yüz elli kişi katıldı. Bir sonraki hafta yüz altmış kişiye düştü. İşte bu şekilde geldik. Mesela geçen hafta yüz yirmi yüz otuz kişi vardı. Dolayısıyla hani ilk etapta insanlar ben bunu yapmalıyım falan gibi bir hisse kapılabiliyorlar ama meşakkatli bir süreç. Gerçekten bu işe gönül verdiklerine emin olduktan sonra bu yapıların çatısı altında barınabilirler.
Evet, e, bu arada Nilüfer Arama Kurtarma, yani N A K Arama Kurtarma da e, üye kabulünü sürdürüyor. Bir kez daha buradan duyurmuş olalım.
Sürdürüyor, evet. Doğru.
Ben çok teşekkür ediyorum sana. Bugün bizlere vakit ayırdın.
Ben teşekkür ederim.
E, Nilüferliler, değerli Nilüferler, işte e, olası bir afet durumunda e, senaryo bu şekilde e, Fatih Bey bizlerle paylaştı. Bugünlük bizden bu kadar. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.